Seni çekeyim atlarken. Ya niye öyle yapıyor? Niye öyle yapıyor?
Alıştı mı suya şimdi? La oğlum ne oldu abi?
Ben gireceğim içine.
Gir hadi. Dur şu çıkayım. Uuu, çok soğuk. Bu sabah soğuk. Şimdi pide yemeye gidiyoruz öğlen saatinde. Burası öğle yemek yeri. Ama biz burada yemeyeceğiz. Şurada yiyeceğiz. Şo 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 şokola. Vay vay. Oh, geldik. Ve pidemiz, pidemiz de geldi. Şimdi pidemizi yiyeceğiz. Uzun, ne kadar uzun. Kolaya bakışı. <laughs> Güneş gitti biraz ama gelir geri. Nasıl? E, nasıl?
Soğuk değil gibi. Soğuk değil gibi.
Hayır. Ayaklarım battı. Bayağı dalgalı ama. Güneş gitti ya.
Üstüne vuracağı mosmor.
Şimdi biz havuzdan geldik, yıkandık, temizlendik ve sonuncu akşam yemeğimize çıkıyoruz.
Her olacak. İçinde soğan döşemeli güzel vesaire güzel.
Yani iniyoruz, çıkmıyoruz otelde.
Ciğer sınırda, artık ötesinde ama mantıyı beğendik.
Ve sonra biraz takılırız ve niye ikide bir ve diyorum ki ben.
Salça. İçeriye girdiğin andan itibaren.
Sonra odaya geliriz, ben birazcık dinlenirim. Sonra eşyaları toplamaya başlarım. Öyle yani. Saçlarım o kadar mahvoldu ki anlatamam size. Neyse hadi gidelim bari.
Yine almayı unuttum.
Eşekler mi ya? Öyle gibi duruyor ama.
Bilmem.
Eşek.
Şşt, dolma var. Bir sürü çeşit.
Ee. Aynen.
Şimdi sizi otelimizi gezdireceğiz. Yani bugün terk edeceğimiz otel. Bugün değil, yarın.
Evet.
Şuralara götürmedim sizi. Oraları da göstereyim. Odalara götüreyim sizi.
Kepçeler çok güzel.
Neyler? Buraya da gelebilirdik. Şurayı da göstereyim. Burada da bir sürü şezlong var. Buradan ama direkt atlıyorlar. Orayı da göstereyim size. Şurada bak kenarda. Tabii ki biz ben yüzmeyi biliyorum gibi ama şey denizde yüzemem öyle. Batarım hemen. Burada özel yatabilirler. Tabii kiralıyorsun da.
Ee, ah, ama dört günlük.
Biz denize atlamayacağımız için hiç uğraşmadık. Çünkü denize atlamıyoruz.
C.
Evet, şimdi oteli buradan çekiyorum size son son.
Evet, bugün jet ski'ye de bindik.
Evet, onu da bindiniz. Orada da bir tane otel var ama bizim kaldığımız kadar büyük değil.
Çünkü çünkü ıı,
Ha, sen burada mısın? Ben de hiç fark etmedim sen şuraya gelene kadar. Yemin ederim.
dayı, dayı.
<laughs>
Ayağınız kayar. Olur ya.
İkimizin mi? <laughs>
E, olabilir. Su ayağınız elini bırakır. Suya muya düşersiniz.
Ayaz elimi hiç bırakmadı.
Niye sen yüzmeyi biliyorsun?
Kim kurtaracak sizi?
Kocaman, kocaman adamsın. Evet.
Ya aslında bak biliyorum yüzmeyi. Ama bat batıyorum batıyorum.
İnsan hiç unutur mu? İnsan hiç unutur mu yüzmeyi?
Unutuyor bazen.
Dayı.
Son yürüyüşümüz. Birisi.
Hı?
Son yürüyüşümüz burada.
Evet, bu otelde son günümüz ama bu demek değildir ki tatilimiz bitti.
Bir hafta.
Bakın bir.
Buradan Fethiye, Göcek, Ölüdeniz, ondan sonra Antalya Kaş,
Biz de Çorum'a.
Antalya Kaş'tan sonra Nevşehir, Kapadokya, e, Kapadokya'dan sonra memleket. İşte Çorum'da biraz bekliyoruz.
Çorum.
Biraz orada zaman geçiriyoruz. Ondan sonra Karadeniz turumuz başlıyor.
Ben e, siz, siz hiç şanslı değilsiniz.
İnşallah.
Yollarda hep geziyorsunuz. Biz de yatacağız.
<laughs> Yatmak güzel mi?
Evet. Kend, rahat.
Ha?
Hiç de sizi özlemem.
Ya. Belli özlemeyeceksin. Şurada güzel bir yer var. Orayı çekeceğim size.
İlk defa mı görüyorsun?
Bu otel çok büyük gerçekten. Gez gez bitmiyor.
Ha?
Evet. Normal bir otelde ilk defa öyle bir şey görüyorum.
Ha, ben de.
Burası da çok güzel.
Evet, çimlik. Yani ama ben şunu çok beğendim.
Ne?
Ee, havuzun ortasında çim var. Değil mi?
Aa, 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 aa.
He.
Güzel bak, şurası çok güzel. Buradan kira buradan kiralayacaktık bugün son son.
Dayı niye orayı almadık?
Ama hepsi fulldü.
Bugün son günümüzdü. Alsaydık keşke.
Fulldü full. Yani hepsi kiralanmıştı.
Da.
Bak şurası.
Ya ya değil.
Değdirme, ilaç var.
Aa!
Evet.
O zaman insanlar niye, nasıl yüzüyor?
Hani şez... Bak şurada suyun içinde şezlong var. Çok güzel değil mi? Özel havuz. Bu sadece havuz şuraya ait.
Tamam mı?
Evet.
Bir, bir, iki, üç, bir.
Neyse bay bay. Gidiyoruz. Güle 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 güle.
Evet, ben de su.
Evet. Şimdi çay içmeye gidiyoruz. Şu üst, üst kata.
Ben de su. Çünkü şey,
Şuraya. Yukarısı değil miydi bebeğim?
Evet.
Ee, niye aşağıdayız? Şuradan çıkalım.
Nerede yapalım? He, merdivenden çıkan olur.
Git.
ben senin yerine kazanacağım. Hatırlıyorsan.
Ee, yani evli evli. Gel pastalara bakalım neler, neler kalmış. Orada kurabiye var, ben kurabiye alayım. Pek bir şey kalmamış. Değil mi?